Hanım, Rahip Tayzu geldi.
Dağ Hanı Çolpan Han.
Rahip Tayzu, davetimi kabul ettin, sağ ol.
Prens Temur'la Tutkun'u bize vereceğini söylemişsin. Nasıl kabul etmem?
Evet, size ikisini de vereceğim. Ama siz de benim için bir şey yapacaksınız.
Ne?
Balamir'i gök zindanından kaçıracaksınız.
Nasıl?
Çin İmparatorluğu'nun danışmanısın sen. Çevirmediğiniz dolap yok. Bir yolunu bulursun. Ben sana Temur'la Tutkun'u nasıl bulacağımı soruyor muyum?
Neden istersin Balamir'i?
Belki sevdalıyım adama. Ölüp gitmesini istemem. Karıştırma şimdi orasını. Sen de hele. Birbirimize yardım edecek miyiz, etmeyecek miyiz?
Şafak'tan önce Balamir Göksaray'dan çıkmış olur.
Tayzun'un ne işi vardı burada?
Temur'la Tutkun'un yerlerini bilip bilmediğimi sordu.
Sen ne dedin?
Ne diyebilirim? Yerlerini mi bilirim?
Bilsen söyleyecektin.
Saltuk. Biliyorum. Balamir'i kaçırmaya çalıştığım için bana kızgınsın. Ama öcümü almak için başka çarem kalmadı.
Kalmadı, değil mi?
Göğü yerle bir etmek için başka ne yapsaydım? Tutkun gitti. Öcümü alacak başka yolum yoktu.
Balamir'le bir olmaya kalkmak, öc almak değil, hırs. Yoksa sen de mi Balamir gibi tat sevdasına düştün? Yoksa sen de mi Çolpan? Etmeyesin. Balamir'in ne hale geldiğini görmez misin?
Dağ hanına sevdasından, gök hanına ihanet eden gök yasavulu karşıma geçmiş benim öcümü yargılar.
Sana sevdalıyım. Doğru. Sevdamdan mı göğe ihanet ettim sanırsın? Ben göğe gözümün önüne masum bir çocuğun boynuna yay kirişi geçirdikleri için ihanet ettim.
Sarayda hiç dağlı bırakmadık. Bir tek Batuga sağ kalmıştır. Buyruğunuzu bekleriz.
Batuga mı? Batuga Tegin, Han'ın oğludur. Hanım, buyruk sizindir. Ama Batuga Tegin gök kanı taşır.
Ama dağ sütü emmiştir.
Tılsım Hatun da, babası Dağ Han'ı da ihanetlerinin bedelini ödemişlerdir. Batuga Tekin'imiz çocuk haliyle ihanet edecek değil ya. O gün taht odasında bulamadığım adaletim yıllardır arar dururum, bilmez misin?
Bilirim. Bu yarayı açtığım gün demiştin.
Sen ne demiştin?
Adalet için öc isterim demiştim.
Adalet için öc isteyen o kadına ne yaptın Çolpan? Sen benim sevdalandığım kadına ne ettin?
O kadın hala burada.
Emin misin?
Taht delisi Balamir'i kaçırmaya uğraştın. Obanın yiğit savaşçısı Akkız'ı obandan sürdün. Başka bir delilik yapmayacağım diyebilir misin?
Yapmayacağım.
Gözümün içine baka baka yalan söylemezsin demiş Çolpan.
Söylemem.
Sakın söyleme. Sakın.
Tayzu'ya Balamir'i kaçırmaktan vazgeçtiğini söyleyeyim mi?
Niye?
Çünkü Saltuk Beg'e ihanet olur.
Bugün Kırçiçek bile babasına ihanet etti. Taht savaşlarında olur böyle şeyler. Biz de onların oyunlarını oynamak zorundayız.
Sana at binmeyi öğretmemiz gerek. Şu tamgayı alıp gelelim. Her şey yoluna girsin ilk iş. Haydi. Bir, iki, üç. Haydi.